Merhaba arkadaşlar, altmış ikinci bölümle karşınızdayım. Evet, e, kolonimizi yaparken bir takım ihtiyaçlar için geri geldik. E, ama en önemlisi burada, e, ye-, e, yeni demir kolonimizden demirlerin getirilmesini sağlayacak sistemi kurmak. Şu anda görüyorsunuz yirmi bir araba koyduk buraya. Bunun altı tanesi, e, çalışıyor. Hatta bakın çıkmadı. Çünkü neden çıkmadı? Ee, orada henüz yeteri kadar demir yok. Yani en fazla beş arabanın getirebileceği demir var. O yüzden onlar bekliyorlar. Yani bu şu anlamada geliyor. Şimdi benim yirmi bir taneden fazla arabaya ihtiyacım olmayacak gibi görünüyor ama biz yine de birazcık araba yapalım. Boş durmasın. Bir kısa bir süre sonra da bu şeyleri otomasyon haline getireceğim. Bizim, e, yeni binamız görüyorsunuz hazır. E, onu da kullanacağız. E, onun ilk olarak şeyde kullanalım istiyorum. İkincisini yapmak için ne lazımmış? E, elektrik direği lazımmış. O elektrik direğini biliyorsunuz, hatırlarsanız, e, elle yapmıştık. Fabrika kurmamıştık daha. Şimdi en kısa zamanda bir özel, e, üretim tesisi kuracağım. Bu üretim tesisinde bizim için devam lazım olan yükleyiciler, bantlar, işte elektrik direkleri vesaire gibi şeyler üretilecek. Bunu, e, bu yeni binayı kullanarak yapacağım ve, e, bu binanın yenisi çıkacak daha sonra, daha büyüğü. Sonra onun da, o daha büyüğe taşıyacağız. Ama şimdi ihtiyaçlarımız için bu yeterli olur bize. Bizim hmm, tabii bakın elli tane de tuğla gerekiyormuş. Neyse şu anda, e, bunu ilk binayı şey için kullanalım istiyorum. Metal üretimi için. E, dolayısıyla buraya bir bu tesisi artık metal üretimi şurası yapıyordu hatırlarsanız. Kaldırıp onun yerine gerçek, e, bir metal şeysi kuracağız. Üretim tesisi kuracağız. Şimdi şöyle Şimdi bir şurada bir unuttuğum bir şey vardı. Onu da halledeyim de. Hep e, yapacağım yapacağım diyorum, unutuyorum. Onun için elimizde fırın var mı ona bakayım da. Fırın yok. Yeni fırın yok yani. Yeni fırın lazım bize. Ondan şöyle bir yirmi tane yapmasını istedim. Şimdi yalnız fırınlar bizi bekletecek. Onu şöyle yapalım. Bekletmesin. Fırınları beklemek yerine yer değiştirelim. on tane iptal etmiştik, evet. Yer değiştirelim. Şunu da silelim. Mouse'un orta tuşuna basıyoruz silmek için. İşte Mac versiyonunda Mac faresiyle oynarken bu sorunu yaşamıştım. Orta tuş olmadığı için orada bunu şey yapamamıştım. Yani basılabilen orta tuş olmadığı için. Yani orta tuş var aslında da. Ama teker şeklinde değil. O yüzden olmamıştı. Neyse, bizim fırınlar şimdi çıktılar. Şöyle koyalım. Şunları, onları da güncelleme şeysiyle e, yap diyelim. Uğraşmayalım yani. Bakın, bu bize bir kere her şeyden önce e, üretim hızı artışı sağlayacak. birde ikiye çıktı üretim hızı. İki kat daha hızlı bu tuğlaları üretebiliyor olacağız. Evet, bunu dediğim gibi her e, bölümü izlerken görüyordum da yapacağım yapacağım diye kendime not düşüp duruyordum. Kısmet bugüneymiş. Şimdi e, metal için tasarlamakla uğraşmayacağım. E, yani yapmakla uğraşmayacağım. Şu koloninin işlerini bir tamamen bitirelim. Yani en kısa zamanda kısacası bizim gidip oraya metal e, tesisimizi, e, üretim tesisini kurmamız gerekiyor. Ama şimdilik hala işimizi gördüğü için ve benim de acilen kömür e, bulmam gerektiği için, bakın metal taşıyan kamyonlardan biri gidiyor. Onu sonraya bırakıyorum.
Hmm, bir de üç, altı, dokuz, evet tamam, elimizde yeteri kadar. En önemlisi hızlı yükleyicilerde. Hızlı yükleyicileri koymaya gidiyorum. Yoksa onun dışında koloni tamamlandı biliyorsunuz. Ha, bu arada tamamlandı kelimesini kullanmam aslında çok doğru olmuyor. Şöyle tamamlanmadı. Şöyle bir eksiği var. Ama koloninin değil, koloni yolunun var. Buraya biliyorsunuz mayın döşeyeceğiz. Ki böcekler saldırısı haberimiz olsun ve böcekler saldırdığında ki mutlaka saldıracaklar buraya. Çünkü kirlilik girecek oraya. Zaten sol alt köşedeki görüyorsunuz hiç durmadan, e, şey yapıyor. Saldırıp duruyor. Bir de şu anki araştırma alev makinesi biliyorsunuz. O bitince ve ben onu yapmayı başarabilince ve de ona cephane bulabilince, e, olay, e, böcekler açısından sıkıntı olacak. Şöyle, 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 evet. Bunların elektrik direklerini de koyalım. Bunu muymuş? İyi. Burada yer vermiş. Güzel. Evet, şimdi bakın artık çok hızlı bir şekilde e, tabii bunların yönleri yanlış oldu. Bir daha yerleştirelim. Bu bazen böyle oluyor. Ve kaldırıp yeniden koyunca düzeliyor ama. Evet, tamam. Şimdi ha bir de bir de bir de burada bakın otuz altı tane. Neden otuz altı tane? Şu yüzden otuz altı tane. Buraya çıkarılan yeteri kadar hızlı gelmiyor. O yüzden otuz altı tane. Bunlara da bir saniye, şunu bulmuş muyuz? Bulamamışız daha. Niye bulamamışız ya? Ben onu bulduk diye biliyordum. Bir özel elektrik şeysi var. E, tesisi var. O olunca koyduğunuz bütün buraları tek kere de görüyor. Şöyle yapalım onu. Bunu da şöyle yapalım. Onu da, o da orada gerekecek. Şöyle ve şöyle. Bakın şu anda dörtlü olarak geliyor. Ama ha bunların çıkışlarında iki, üç, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz. dokuz <clears throat> tane çıkışımız var. Ee, dokuz oradan, beş doğru. on üç tane daha bize bunlardan lazım. Neyse ki yeteri kadar malzememiz var yapacak. Çünkü siz eğer bir yere dokuz tane giriş, e, şey dört girişten yapıyorsanız, bunun karşılığında da dokuz taneden çıkış yapıyorsanız o zaman doğal olarak burada bir şey birikmeyecek demektir. Şu anda birikiyor çünkü şunlar hala ağır yükleyiciler. Ondan kaynaklanıyor. Onları hemen e, değiştirmemiz lazım.
Şunu da gelsin şuraya koyalım. Hatta şöyle yapalım ya bir saniye. Şunlar için niye uğraşıyorum ki ben? Onlar ilk üretildikçe gelsinler. Hı. Ama biz sadece şuraya ekleme, beş tane de ekleme yapacağız. Ben nasıl yapacağız ama beş. Buradan bir tanesini buradan versek. Ben de şimdi onların baltalarıyla uğraşayım bari. En fazla birini buradan verebiliyor olacağız. Evet, bir tanesini buradan getirdik. Hmm, bir tanesini de şöyle getirebiliriz. Neredeydi bizim tünel şeysi? Şu, bu hayır işte. E yok mu yani bizim şimdi tünel şeyimiz? Allah Allah, bitti. Bitirmiş miyiz? Hmm. Bunlar, bakın şunların şu kadarı bile değişince doksan iki kişiye çıktılar. Bunlar adamımız var mı? Adam da lazım olacak çünkü. Hep bunlar için metal gerekiyor. Yani yanınızda metalle çeliğin bitmemiş olması lazım. Şimdi o oradaki arabaların da sayısı artacaktır. Çünkü sisteme hiç durmadan demir ekliyoruz. E şu kirliliği göreyim de şuraya vurduğunda burayı saldırmaya başlayacaklar çünkü. Burası çok tehlikeli o yüzden. Onları da icabına kısa sürede bakmamız lazım. Şimdi ben gideyim demir, e, lafa ve, e, çelik alayım. Çünkü bana adam da lazım, araba da lazım. Onlar için de hep şey lazım. Demir ve demir lafa ve çelik lafa lazım. Bakın arabalar daha çok yola çıkmışlar belli yani o. Ama işte onun, e, denge noktasını bulacağız. İşte trenle ayrıldığımız yer bura-, burası işte. Yani trenlerle biz bu işi yapabiliriz ama bakın yirmi birde yirmi bir şu anda. Bakalım yirmi bir tane daha koyalım ne olacak? Hadi düz hesap olsun. kırk olsun.
Bakalım yirmide kırk vaziyetinde şimdi çıkacaklar mı? Çıkmadılar. Demek ki bu kadar arz yok orada. Arttırmamız gerekiyor. Neyse biz şuradan, oh, burasında metal deposu varmış. Bunları biz alalım ya. Şunların da sisteme hızlarını arttıralım diyeceğim ama çeliğin de gerek yok. Yani çelik üretiminde aslında metal fazlası oluşuyor demek ki. Neyse. Şimdi çelik durumumuza bakalım mı? Tamam, bu çelikleri de el koyalım. Demir aldık, çelik aldık. Ee, şey bakır lavamız azıcık da olsa var. Abi sen o kadar çeliği yapma ya. Ha, mühimmat alalım yanımıza tabii doğal olarak. Bakın burada bu biriktiğine göre artık buranın bütün şeyi dolmuş demektir. Dolayısıyla mühimmat üretimi durdurabilir ya da yavaşlatabiliriz bir noktada. Çünkü oraya bile boşu boşuna hem çelik hem metal hem bakır harcıyoruz. Şimdi birazcık rezerv olarak artsın. Ama ben bunu unutmayayım. İşte Factorio'da şöyle bir sıkıntı oluyor. Şunu da yapacağım, bunu yapacağım diye planlıyorsun. Sonra unutuyorsun onları. Hele bir de bu bölümleri çekerken bu daha da büyük bir sıkıntı olur. Çünkü bölümleri e, günlük çekmiyorum. Belirli bir miktar e, çekiyorum. Bitince yeniden çekiyorum. Arada da bazen bir iki hafta falan oynuyor. O zaman da ne oluyor? Tabii e, yapacağım denilen şeyi unutuyorum. Allah'tan o çekilenleri izliyorum da oradan birazcık hatırlıyorum ne yapacağımı. Şimdi bu bölümün daha sonuna gelmemişiz. Güzel. Hala vaktimiz var. Bu sefer iş, işi iyi götürüyoruz. Evet. Şimdiki kolonimize geri dönelim. Dönelim de yalnız böyle boş boş dönmeyelim. Hem bir yandan e, adam üretelim. Hem de yürüyelim. Yani oraya vardım çünkü hala madenin iki yüz şeyine çıkamadık. Bu arada dikkatinizi çekmek istiyorum. Burada tam kapasiteye ulaşacağız. Bu nereye gidiyor öyle? Ha, şeyleri koymalı dedim. Yoksa saldırıda başarılı oldular da tamirata mı gidiyor bu? Neyse ki öyle bir durum değilmiş. Bunu da koyduk. Güzel. Şuradan elektrik direği eksiğimizin de olduğu anlaşılıyor.
Hmm, çok güzel. Şeyde de elle yapabiliyoruz. Harika. Çok güzel. Harika. Seni de yapalım. Neyi bitirdik? Ben betonu bitirmişiz. Tamam. İyi. Beton bulacağız demek ki. Şimdi bakın burası artık birikmiyor. Çünkü be, e, dört giriyor, dokuz çıkıyor. dört giriyor, dokuz çıkıyor da bunu yapabiliyor muyuz? Ha, iyi yapabiliyoruz. Ben. Şimdi birisi şuradaydı. Evet bakın. Şimdi beşe çıkardık. Şuradan da verebileceğiz. Kaç oldu? üç, altı, yedi oldu. iki tane daha ihtiyacımız var. iki tane daha ihtiyacımız var. Şey yapabiliyor muyuz? Alt geçit. Alt geçit yaparsak çok iyi olacak. Bak, ama yok. Bir şey fark etmeyecek alt geçit yaparsak da. Neyse şöyle yapalım. Bir. Böyle gelsin. Bu işimizi görecek mi? Hmm. Adamların bitmesini beklememiz gerekiyor. Şunu şuraya geri koyalım. Sökmeme gerek yoktu. Şimdi hayır anlamıyorum. İnsanlar böyle kornayı çalınca yolun açılacağını falan zannediyorlar. Ve bizi rahatsız ediyorlar. Duyuyorsunuz değil mi korna sesini? Sinir oluyorum buna. Ben dinlemek zorunda mıyım sizin korna sesinizi? Hmm, oradan da bir onuncu adım konabilirmiş aslında. Onu da deneyim. Onu on yapalım burayı. Şimdi bakın şunu göstermek istiyorum. Görüyor musunuz? O minik yeşil noktalar bizim arabalar. Alev makinesinin yapılması durmuşa benziyor. Neden? Çünkü çünkü şey ee, çelik lafımız ya bitti ya da patlayıcılar bitti. Onlar da üret, üretiyorduysak zaten şu an üretmiyoruz. Yani elimizdeki o kadarmış. O onu bitirince siyah şeyi bitirmiş oldu. Ah, bir dakika pardon. Yanlış yere baktık. Aklım hep şeyde çünkü. Mayınlarda. Burada. Neyse ki bir el bombasında sıkıntı yaşarsak yaşıyor olmamız lazım. Bakayım el bombası neyle üretiyor? Ama iyi, kömür üretiliyormuş. El bombası da ekleyelim bari.
Sana da şöyle diyelim. Sen üretebildiğin kadar el bombası üret. Daha arabalar gelecek. Oo, işimiz var. bir, iki, üç. üç tane araba. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. üç araba dokuz tane adam iptal ettik. üç araba dokuz adam iptal ettik. Onları geri koyalım. bir, iki, üç. dokuz tane de adam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz, evet, o kadar. Burada şu altmış adamı buraya koyarsak yüz doksan sekiz eder. iki adam sonra orası tamam olacak. Şimdi bizim hala şu sarı hızlı yükleyicilerimizin gelmesini bekliyoruz. Neyse, koloni işini hallettik. Artı burada başka koloniler de kuracağız. Ya, ya e, başka sıfırdan kuracağız. İkinci ihtimalde şey de yapabiliriz. Yani en azından şu aşağıda bulduğum kısım buraya bayağı bir yakın. Burayı genişleterek oranı, orayı da içine alacak hale getirebiliriz. Çünkü bakayım, çok uzak değil ama ya da ayrı koloni kursak daha iyi olacak. Evet, bayağı uzakmış. Yakın sandım ama öteki zaten uzak. Yani bir koloni buraya, bir koloni buraya şeklinde. Sonraki şeyimiz bu. Şimdi yol planımız şöyle. Kolonilerden önce kömür kolonisini kurmak. Ondan sonra muhtemelen e, mayın için halledeceğiz. Bir de metal üretimini hızlandıracağız. Evet, bu bölümü burada bitirelim. Şimdilik hoşça kalın.